Kuşçu Abi kanalından herkese selamlar. Bugün muhabbet kuşlarında suni döllemeden bahsedeceğim sizlere. Bu konuda YouTube'da ya da internette böyle çeşitli videoları inceliyorum. Çeşitli yerlerdeki fotoğrafları, uygulamaları inceliyorum. Çok yanlış yapılan e, şeyler var ve size e, bu konunun ne kadar ciddi olduğunu anlatacağım ve e, mümkünse sizlerin hata yapmamanızın, kuşlarınıza zarar vermemenizin önüne geçmeye çalışacağım aslında bu konuda. Şimdi suni döllemeyi ben size kısaca anlatayım ilk önce. Ne için yapıyordum ben bunu ki artık yapmayı bıraktım. Ee, ki elimde bir tane kapiler tüp vardı. Az önce kapağını hiç açmamışım. Sizin için açtım çünkü çok uzun zamandır kullanmıyordum. Ee, size kısaca konuyu anlatayım ilk önce başından. Şimdi ben suni döllemeyi şöyle yapıyorum. İki tane muhabbet kuşunu düşünelim bendekilerden. Ee, eş olmasını istediğimiz kuşlar var. Fakat eş olmuyorlar bir şekilde, kavga ediyorlar, çiftleşmiyorlar e, vesaire ya da erkek e, yumurtayı dölleyemiyor, e, acemi bir erkek olduğunu düşünelim. Yani bir vesaire vesaire bir sürü e, problem çıkabilir bu konuda. E, dolayısıyla fakat o kuştan, yani o iki kuştan bizim yavru almamız lazım. Yani isteğimiz o yönde. Bu gibi durumda e, suni dölleme yoluna başvurabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Temel mantığını anlatıyorum tekrar. Erkekten kapiler tüp yardımıyla e, erkekten spermi alıp e, tekrar dişiye e, aktarıyoruz suni döllemede. Bunun e, şöyle bir olayı var. Yani her aldığımız spermi dişiye aktarınca e, dişi yumurtlayacak diye bir söz konusu durum söz konusu kesinlikle değil. E, erkekte şöyle bir şart arıyorum ben. Erkek kesinlikle tüylü olmayacak. Tüylü olan bir erkek kesinlikle alıp elime suni döllemeye E, yapmak için sperm almaya kesinlikle çalışmam. Zaten hayvan tüyüyle uğraşıyor. Bir de ondan sperm çekmem e, zaten hayvanı iyice yorar ki muhtemelen zaten sperm de vermez. Dişiye geliyorum şimdi. Dişinin de kesinlikle birinci yumurtasını yapmış olması gerekiyor. Yani tekrar söylüyorum. Yumurta yapmamış dişiye ben kesinlikle suni dölleme yapmıyorum. Ya da şöyle olabilir, ancak elimle kontrol ederim popo kısmını. Derim ki evet, yumurta oluşmaya başlamış, eminim yarın yumurtlayacak ya da iki gün sonra kesinlikle yumurtlayacak. Ee, o zaman e, suni dölleme e, yapabilirim ki bunu yine tercih etmem. E, dişinin kesinlikle birinci yumurtasını atmasını beklerim suni dölleme yapmak için. E, şimdi suni döllemede benim size birkaç tavsiyem var e, uygulamada. Şöyle yapabilirsiniz. Elinizde e, kısır bir erkek varsa bu suni döllemede e, çok işe yarıyor aslında. Şöyle yapıyoruz. Kısır bir erkekle normal yumurtlayan bir dişiyi eşiyoruz. Bunlar anlaşıyor. Dişimiz burada, erkeğimiz burada. Çiftleşiyorlar. İlk yumurtaları geliyor ki erkek kısır olduğu için e, ilk yumurta boş. E, ve erkeği hemen kafesten çekiyoruz ya da erkek zaten kısır olduğu için erkeği orada bırakıyoruz. E, zaten diğer yumurtaları da dölleyemeyecek. E, ama e, erkeğin kısır olduğundan emin oluruz burada.
İkinci yumurta, üçüncü yumurta, dördüncü yumurta, beşinci yumurta vesaire diye gidiyor. Bunlar için bu dişiyi asıl eşlemek istediğimiz erkekten spermi alıp dişiye aktarıyoruz ve e, diğer yumurtlayacak olan yumurtaları e, seçtiğimiz erkeğin yavruları olmuş oluyor. Böylece kısır olan e, erkeğe de birlikte hem yavru büyütmüş oluyorlar hem diğer erkek e, çalışmamış oluyor. Böyle bir güzel yanı var aslında bunun. Şimdi elinizde kısır bir erkek olmadığını varsayalım. Hepsi çalışıyor kuşların, problem yok. Yine aynı şekilde eşlediğiniz kuşları bu dişiden yavru almak istiyorsunuz ama bu erkekle değil. Başka bir erkekle ve bir yavru almak istiyorsunuz. Bunlar çiftleşiyorlar. İlk yumurtalarını yapıyorlar. Yumurtaları yaptılar. Birinci yumurta geldi. Yumurtanın üstünüze yazıyorsunuz bir. Birinci yumurtayı yaptığı an erkeği alıyorsunuz yanından. Artık dişi tek kalıyor. Ee, dişi zaten artık yumurtlamaya girdiği için e, diğer yumurtalarını mecbur olarak bırakacak. Yani artık beş tane, altı tane, kaç tane yumurta yapacaksa diğer yumurtaların hepsini bırakacak. Erkek başka bir kafese aldınız ve e, diğer istediğiniz erkekten suni dölleme yöntemiyle spermleri toplamaya başladınız. Ben şu şekilde yapıyordum suni dölleme yaparken. Yumurtayı bıraktığı gün e, dişiye istediğim erkekten spermi e, aktarıyordum. Ve bir sonraki günde aynı şekilde diğer erkekten spermi aktarıp olayı garantiliyordum. Yani yumurtanın döllenmesini garantiliyordum. Ama daha sonra ben merak ettim. E, acaba bir kere suni dölleme yapsam e, yumurta döllenir mi diye. Yumurtladığı gün de e, bir kere suni yaptığımda tuttu ya da ertesi gün de bir kere suni yaptığımda e, yumurta tuttu. Böyle de bir durum var. İki kere yapmama gerek kalmadı. E, siz yine isterseniz ya bir ya da dediğim gibi hem yumurtladığı gün ya da ertesi gün e, suni döllemeyi yapabilirsiniz. Başka dişi diyeceğim bu konuda e, atıyorum altı tane yumurta yaptıysa altısının da e, her seferinde döllenmesi gerekiyor. Yani bir kere suni dölleme yaptınız diye geriye kalan bütün yumurtaların e, döllü çıkacak diye bir olayı yok. Sadece yumurtladığı zamanki sperm sadece bir yumurtayı döllüyor. Diğerleri için bir şey yapmazsanız yumurtalar boş gelir. Sırasıyla zaten iki, üç, dört, beş diye ben numaralandırıyordum yaparken. E, suni döllemede kısacası olay bu. Ben şimdi suni dölleme hakkında şöyle bir şey anlatayım. Erkekler için anlatayım daha doğrusu. Dişilerde çok problem olmuyor zaten konu ama erkeklerde çok yanlış şeyler yapılmaya çalışıyor. Mesela erkek tüyde oluyor. Ee, erkekten illaki sperm almaya çalışan arkadaşlarımız var ama tüyde olan erkek her zaman sperm vermez. Bu arada tüyünü bitirmiş erkek de her zaman sperm vermez. Yani e, vermeyeceği günler oluyor kuşların. E, çok zorluyorlar e, popo kısımlarını e, spermi alabilmek için. E, çok zorlayınca da tabii e, kaçınılmaz son Kanama e, oluyor popo kısımlarında. Bu da asıl sperm veren, e, üreyen e, sağlıklı bir kuşunuzun maalesef kısırlaştırıyorsunuz. O yüzden çok basit bir konu değil bu. Ben şimdi yaparken izler, izleyeceksiniz. Ben çok basit bir şekilde spermi alacağım erkekten ama e, bana göre aşırı böyle tecrübe isteyen bir konu. O yüzden tecrübeniz yoksa e, pek bu işe bulaşmamanızı öneririm. Tecrübeniz varsa da benim gibi, ki benim tecrübem olduğuna inanıyorum bu konuda. Ben de artık yapmıyorum. Çünkü eskiden diğer videolarımda da bahsettim. Kuş sayım azdı. E, boş yumurtlayan erkeklerim vardı. Onların yavrularını doldurmak için, yumurtalarını doldurmak için suni döllemeye başvuruyordum. Ama şu an e, kuş sayım fazla olduğu için çalışmayan bir erkeğim olursa onu dinlenmeye alıyorum. E, yerine hemen başka bir erkek koyup onunla devam ediyorum. Ya da e, o erkeği bir kafesten alıp diğer kafese gezdirerek de kullanabiliyorum. Böyle e, nasıl diyeyim, hızlı erkekler var elimde. Onları gezdiriyorum. E, o yüzden suni döllemeye açıkçası bende artık ihtiyaç kalmadı. E, ama ben doğru bilen bir kişiden suni döllemeyi bir görün istedim sadece. E, yanlışlar ne, doğrular ne, bunları bir görün. E, benim anlatacaklarım şu an suni dölleme ile ilgili bu kadar. Tekrarlayayım ben konuyu. Yani bilmiyorsanız, e, ilk defa yapacaksanız benim birazdan izleyecek, izleyeceğiniz kadar e, kolay olmadığına inanın. Ben de ilk yaparken e, bu kadar kolay yapamıyordum. E, videoya geçelim. Bir tane kuş seçelim e, buradan. Kapiler tüplerimiz de burada. Bunu da medikallerden alabilirsiniz. Heparinsiz olacak. Buna dikkat edin. Heparinin olayı da şöyle. Heparin kanın donmasını, yani laboratuvarlarda kullanıyor bunlar. Heparin kanın donmasını, pıhtılaşmasını engelleyen bir madde. O yüzden bunun heparinsiz olanlarını alacaksınız ki çektiğinizde e, spermin heparinle birleşmemesi gerekiyor ki spermin aktifliğini yitirmemesi gerekiyor. O yüzden heparinsiz kapiler tüp diye geçer bu. Medikallerden bulabilirsiniz diye söyleyip içimizden bir tane kuş seçelim şimdi ve suni döllemeyi anlatmaya çalışayım size. Erkeğimi elime aldım. Ee, erkek dediğim gibi tüylü olan bir erkek olmayacak. Erkeği aldık, şu şekilde tuttuk. Şimdi arkadaşımdan da yardım istedim ben. Çekim konusunda bugün yardımcı oluyorlar bana. Şöyle popo kısmını açtım. İlk önce yapmadan önce bir göstereyim şöyle uzaktan. Şöyle hareket, şöyle bir hareketle spermi almaya çalışacağız oradan. Şimdi bastırdık ve sperm geldi. Şu sarı noktayı çekmeye çalışalım. Gözüküyor mu? Aynen. Şunu gördünüz. Keşke sen de bana yardım et istersen. Videoda güzel çıksın. Onu al. Oradan. Mavi olmayan kısmını, aynen o sarı gördüğün Dokunduracaksın sadece. Batırmayacaksın. Aynen. Alayım ben onu. Şöyle gösterelim. Net gözüküyor mu? Şöyle ben netlemeye çalışacağım şimdi. Şöyle kuşu da getireyim. Kuşu netlerken belki o da netlenir. Aynen. Görüyorsunuz burada. Aynen. Şu an gözüktü. Bu kuşun spermi. Spermi aldık kuştan. Şimdi durduralım videoyu. Bir tane dişi bulalım. Şimdi spermi aldınız. Az önceki görüntüyü gösterdim ben. Şöyle bir takımım var. Ee, birinci yumurtasını attı. Ee, erkek çalışan bir erkek bu arada. Ee, muhtemelen yani birinci yumurtası bu erkekten döllendi. İkinci yumurtası için çiftleşmiş de olabilir. Ben size sadece örnek olsun diye anlatıyorum bunları. Ve e, spermin nasıl aktaracağımı göstermek için de. Bu arada spermin beş dakikası var. beş dakikada dişiye e, gönderdim gönderdim. Yoksa zaten normal insanlarda olduğu gibi çok e, çabuk ölen bir yapısı var. O yüzden çok hızlı davranmam gerekiyor spermi dişiye göndermem için. Yumurtlamış bir dişiyi alıyorum. Ben şöyle yakın mikrofonumu şuradan bir çıkartayım. Tekrar mikrofonumu takayım ben. Şimdi bu kısmı anlatacağım. Hop, anlatamayacağım. Şimdi dişiyi aldık. Dişiyi şöyle bir göstereyim. Tarçın yeşil bir dişim. İlk yumurtasını attı. İkinci yumurtası için şu an suni dölleme yapıyorum. Bahsettiğim gibi e, yanındaki erkek zaten çalışan bir erkek. E, şu an suni dölleme yapacağım için e, ya kendi erkeğinden döllenmiş olacak ikinci yumurtası ya da benim şu an buraya aktaracağım spermden dolayı. Beni bir çekersin Eren, ben bir şey daha tarif edeyim burada. Kapiler tüpü üflerken ağzınızı tamamen e, kapiler tüpe üfleyip üflemeyin. Zaten üfleyemezsiniz de çıkmaz. Şöyle uzaktan yapıp yapacaksınız. Bu şekilde zaten sperm gider. Dişinin popo kısmını alıyorsunuz. Şöyle yaklaştırıyorsunuz. Net mi? Gördünüz zaten dişi spermi direkt içine çekti. Çubukta şu an sperm yok. Net mi burası da? Yani bunu da gördük. Bu arada kapiler tüplerin hepsi tek kullanımlık. Yıkayıp tekrar kullanmayı düşünmeyin. Boşuna enfeksiyon bakteri geçirirsiniz kuşlarınıza.
Dişi suni döllemesini yaptık. Birinci yumurtasını atmıştı. Şu an ikinci yumurtası için ya az önce aldığım yeşil erkekten gelecek e, yavrusu ya da tekrar e, yanındaki tarçın yeşil erkekten gelecek yavrusu. E, biraz karışık bir mevzu burada. E, asıl amacımız istediğimiz bir erkekten yavru almak olsaydı ben tarçın yeşil erkeği artık bunun yanından ayırmış olmam gerekiyordu ki diğer e, spermin ikinci yumurtasının yani o erkeğin olduğunu kesin e, emin olmuş olmam için. Ama öyle bir amacım yoktu. Zaten ben sadece bilgilendirme için çekiyorum videoyu. E, dişiyi artık serbest bırakalım şöyle. Konu bu kadar. E, suni dölleme ile ilgili. Tekrar ben şöyle kısaca konuyu netleyeyim. E, erkekleriniz tüydeyse çok kurcalamayın. Sperm gelmiyorsa yine çok kurcalamayın. E, dişiler yumurta yapmamışsa e, suni dölleme yapıp e, yumurtlatacağım diye uğraşmayın, hayvanları eziyet çektirmeyin. Kapiler tüp, tüpleri tekrar tekrar kullanmayın. Bunlar e, tek kullanım tüp tüpler. Böyle kırın, çöpe atın. Kısacası şöyle söyleyeyim. Suni dölleme zaten yapmayın. E, çok da gerekli değil. Uzun sürede erkekleri yoran e, bir yöntem. Benim suni dölleme ile anlatacaklarım bu kadar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup paylaşım yapmayı, e, beğeni yapmayı unutmazsanız bunları tekrar söylüyorum. Emeğimin bir karşılığı olarak görüyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. İyi günler.